Bundan 3-4 yıl önce bir koronavirüs belası geçirdik hatırlarsanız. Bize mahşeri yaşattı sanki. İnsanlar evinde çoluğundan, çocuğundan, eşinden, dostundan kaçar hale geldiler. Koronaya yakalanan kendini bir odaya kapatıp evladından kaçtı evin içinde. Böyle bir mahşeri andıran tabiri caizse bir durum yaşadık. Ama bu durumda bile hani geleneksel kadercilik anlayışına yatıp Allah yazdıysa bu virüs zaten bize bulaşır deyip saldım çayıra, Mevlam kayıra gezen tozan tedbirsiz davranan insanlar olmuştu. Bakın ayetler böyle bir durumu eleştiriyor. Tabii biz ayetlerden habersiz olduğumuz için, Kur'ansız bir Müslümanlık yaşandığı için arkadaşlar bundan habersiziz. Halbuki tedbir Allah'ın insana zorunlu kıldığı bir durumdur.